Ghost, bak şimdi. Olay nedir biliyor musun? Ghostlayanı ghostlamak. Şimdi sen ona ilgi veriyorsun. Sen ona ilgi veriyorsun. O da seni ghostluyor. Neden? Çünkü biliyor ki o dönüp dolaştığında yine senden o ilgiyi alabilecek. Sen ona o rahatlığı vermişsin. Sen ona o rahatlığı verdiğin için o seni ghostlarken şey diye düşünmeyecek. Aa, ben bu çocuğu ghostluyorum ama acaba şimdi yarın öbür gün tekrar yazdığında bana yazar mı? Korkusu olmayacak kızın içinde. Neden? Çünkü sen ona o rahatlığı zaten vermişsin. Ben birisine yazıyorsam ve o kişi hep elimin altındaysa korkmam gitmesinden. Niye korkayım? Zaten yazdığımda yine orada olacak. Ama ve lakin sen ona hafiften o korkuyu verdim mi? Çat. Bak bakalım kim kimi ghostluyor şimdi. Kim kimi ghostluyor? Seni dinledim, etrafımda kimse kalmadı, sağ ol. Çok iyi. Demek ki etrafında kalması gereken kimse yokmuş. Etrafınızda biri olmadığı için üzülmek yerine etrafınızda kötü insanlar olmadığı için mutlu olmanız gerekiyor bence. Kalabalık bir yalnızlıktan daha iyi olan bir şey varsa o da gerçek bir yalnızlık yani. Kalabalık bir yalnızlık olacağını gerçek bir yalnızlık çekersin. Çok daha iyi. Sırf bir insan hayatında olsun diye Sırf bir insan hayatında olsun diye o insanın istediği şekilde davranan bir insan olmak hoşuna gidiyorsa eğer ki o zaman o insanın kölesi olmaya devam edebilirsin. Kocamın malıyım. Abi kocamın malıyım gayet de doğru bir cümle. Ben kocamın malıyım. Ben kocamın objesiyim. Şeyma Subaşı esprisi yaptık. Çok ciddiye aldınız ama bunun da açıklamasını yapayım. Kocamın malıyım. Eğer hayatımı sevdiğim, değer verdiğim, evlendiğim bir insan varsa evlilik rütbesi demek o insana artık canınızı, ciğerinizi verebilecek rütbe demek yani. Malı da olurum, objesi de olurum.
Ko.
Sikeceğim şimdi ama. Bende de slave fetişi vardı. İşte bak ben senin malın olmam ama. Sen benim kocam değilsin. Anladın mı? Kocan eğer sen bir insanla evliysen sen onun kölesi, o da senin kölen olacak ya. Budur. Budur. Bu kadar. Bu kadar. Kocam da benim kölem olacak. Allah Allah. Benim ayaklarımı yıkamayan adamı ben ne yapayım? Ben ne yapayım benim ayaklarımı yıkamayan adamı? Ha? Ne yapayım ben? Ben de onun ayaklarını yıkarım canım. Ne olacak? Ne olacak? İzmir kızı. Ya ne alaka? Bugünkü konumuz ghostlamak ve love bombing arkadaşlar. Love bombing ne aydınlatsın birisi. Love bombing bir insana olduğundan fazla bir şekilde sevgi gösterip ondan sonra o sevgiyi bir anda kesmek. O insanın o sevgiyi ve o değeri bir anda araması demek. Size taktiği, gerçek taktiği söylüyorum. Önce tanışıyorsunuz, tamam mı? Merhaba ben Nadin, merhaba ben Eren, merhaba ben Arda falan filan, merhaba ben Emir, merhaba ben Oray. Tanışıyorsunuz o kişiyle. Okey. Ondan sonra o kişiyi bir anda dünyanın en değerli insanıymışsınız gibi insanıymış gibi hissettireceksiniz. Ama bunu yaparken kendi değerinizi düşürmeyeceksiniz. O insana dünyada eşi benzeri yokmuş gibi hissettireceksiniz. O insan sanki bir taneymiş gibi hissettireceksiniz. Götünü kaldıracaksınız. Evet, o insan böyle diyecek ki of ben bir taneyim, ben çok iyiyim, ben işte harikayım falan filan olacak. Sonra tam o insan böyle hissediyor ya, diyor ya işte ben zaten bir taneyim, bununla konuşmam, ben herkesten ilgi alırım falan diyecek. Sonra siz ne yapacaksınız? Tak, bir anda Çekiyorsunuz o ilgiyi. O insan böyle nasıl yani ya? Nasıl ya? Hani ben vazgeçilmezdim? Hani ben harikaydım? Hani ben süperdim diye böyle bir psikolojik çöküşe giriyor. Size tak koyuyorsunuz ghosting'i, bir anda yazmıyorsunuz falan böyle 2-3 gün. Hadi bir hafta olsun. Bir hafta boyunca yazmıyorsunuz. Ondan sonra o insan böyle derleniyor. Diyor ki hani ben senin vazgeçilmezindim. Hani ben bir taneydim falan. Ondan sonra tam böyle şey oluyor. O kişi de böyle tam toparlanacak, diyecek ki tamam o yoksa ben hayatıma yine devam ederim diyecek. Tak bir daha yazıyorsunuz. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun orospu çocuğu, gel buraya gel. Kaçamazsın benden, gel buraya diyorsun. Alıyorsun böyle onu tekrar kendi cephene. Geliyor yazıyor sana tekrar, böyle köpek gibi konuşuyorsunuz. Ama bu sefer love bombing yapmıyorsun. Bu sefer böyle daha düzgün, daha stabil, daha böyle normal insan gibi sohbet ediyorsunuz. O kişiye fazla duygu yaşatmanıza gerek yok. Sonra bir bakıyorsunuz o insan hafiften soğumaya mı başlıyor? Yine kaçmaya mı başlıyor? Tak! Yine ghosting'i koyuyorsunuz. O kişi yine size muhtaç kalıyor amına koyayım. Ondan sonra tekrar yazıyorsunuz. Böyle böyle karşınızdakinin psikolojisini bozuyorsunuz, <laughs> işte bu kadar. Bir yere varmıyor ondan sonra. Bir yere varmıyor. Bu kadar bitiyor sonra burada. Ya bu bana da yapıldı zamanında. Ben de yaptım. Bana da yapıldı. Ama sevgili nerede olacağız? Bunu yaptığınız bir ilişkideki bir insanla sevgili olmayın zaten ya. Bu eğlenme taktiği. Birazcık kendi egonuzu tatmin edin diye verdim bu taktiği. Yani bu size yapıldığı zaman gerçekten karşınızdakinin bütün değerlerine küfür edebilirsiniz. Bana yapıldığında ben diyordum mesela, ulan orospu evladı, madem ghostlayacaksın niye yazıyorsun, amın feryadı falan diyordum. En son zaten karşınızdaki insanda biraz beyin varsa diyor ki ya sikerim bununla mı uğraşacağım ben artık, yeter ya diyorsun. Bizi kimse sevmez diyerek love bombing'den direkt sıyrılan delikanlı kardeşlerim burada mı? Ya eğer düzgün bir ilişki istiyorsanız zaten bence böyle taktiklerle uğraşmamanız gerekiyor. Çünkü o taktiği seviyor insan. Yani sen de karşındaki insan da sürekli olarak taktik yürüterek bir ilişki yürütemezsiniz. Taktik yaparak bir ilişki yürütemezsiniz. Geç ve zor yapılan ilişki önemsenir. Ama zor dediğimiz kısımda o insanın size yüz vermemesi değil ya. Neden zordur? Arada mesafe olduğu için zordur. Ne bileyim, arada bir sebep olduğu için zordur. Karşındaki insan zordur. Sen zorsundur falan filan. Ama karşındaki insan seni umursamıyorsa birazcık bana heves gibi geliyor. Yani karşındaki insan seni umursadığında o ilgi kesilecek sonuç olarak. Ben eğer bir insanı çok istiyorsam, onun için çok uğraşıyorsam bir süre sonra sıkılırım. Yani hevesim biter. Asıl işe yarayan taktiği söylüyorum. Çok ilgiye alışık kıza kendisini yetersiz ve kusurlu gibi hissettirmek. İğrenç bir insansın. İğrenç bir insansın. Yetersiz ve kusurlu gibi hissettirmek sana kendini kanıtlamaya ve ilgini çekmeye çalışacaktır. Çok güzel kızlar da işe yarar. Bir insanı çok güzel bulmanız o insanın kendisini çok güzel buluyor olması anlamına gelmez arkadaşlar. Sizin çok güzel bulduğunuz bir insan belki kendisini hiç beğenmiyor olabilir bu arada. İnsanlara bence böyle bakmamanız gerekiyor. Çoğunlukla işe yarar diyelim. Çoğunlukla işe yarar tabii ki, bu erkeklerde de işe yarar. Çok kendisini beğenmiş, kendini bir bok sanan bir insanın egosunun ne kadar Okşarsan o kişi seni o kadar normal bir insan olarak görecek, oyuncak olarak görecek. Yani ego tatmin aracı olarak görecek seni. Ama egosu çok yüksek, boş egodan bahsediyorum bu arada. Egosu çok yüksek bir insanın egosunu düşürmeye çalıştığınızda da kendini size kanıtlamaya çalışacak. Çünkü boş bir egoya sahip. Ama bu size bir şey katmaz ki. Bence böyle insanlarla vaktinizi harcamayın bile. Böyle bir insan ne yapacaksınız? En düzgün taktik nedir biliyor musunuz? Eğer bir kızla date'e çıkacaksınız, chat'in çoğunluğu erkek diye söylüyorum. Veya izleyen kızlar için de aynı şeyi söyleyeyim. Eğer karşınızdaki insandan tam olarak emin değilken ve onu birazcık daha kendinize çekmeye çalışmak üzerine bir date'e çıkıyorsanız, first date'te vesaire, hani karşınızdakini birazcık daha böyle kendinize çekmek gibi bir amacınız varsa kendi bildiğiniz bir yere götürün onu. Yani kendinizi daha rahat hissettiğiniz, kendi bildiğiniz bir mekana gittiğiniz zaman karşınızdaki insan sizin rahatlığınızdan çekinecek. Çünkü sizin özgüveniniz bildiğiniz yer ve bilmediğiniz yer olarak ikiye ayrılacak. Yani bilmediğiniz bir yerdeki rahatlığınızla bildiğiniz bir yerdeki rahatlığınız aynı olmaz. Evime o zaman eve götürmeyin de hani yine de bildiğiniz ettiğiniz bir yere götürürseniz karşınızdaki insan birazcık daha etkilenir fark etmeden de olsa. Çünkü sizin özgüveniniz ve rahatlığınız daha üst seviyede olacak. Karşınızdaki insan biraz daha sizin seviyenizin altında olacak bu konumda, bu durumda. O yüzden bence date yerlerini erkeklerin seçmesi gerekiyor. Ben böyle bir şey yapmak istemem şahsen. Eğer karşımdaki insanı hayatımda istiyorsam. Ganyan by first date için uygun mekan bayağı o zaman. Olabilir yani, olabilir. Abla ne yapayım, mahalleye mi götüreyim, köşe başında falan bekleyelim. Eğer zaten mahalleye gidip köşe başında bekleyen bir insansan ve böyle bir hayatın varsa hayatına bir insanı alma. Sürekli olarak hayatınıza bir insan almak peşinde olmanız çok saçma arkadaşlar. Hayatınıza bir insan almak zorunda değilsiniz. Tek başınıza yaşayabilirsiniz. Erkeklerin bu yaşlarda, yani genç yaşlarda hayatında bir insan olması çok yanlış. Sizin birazcık daha kendinizi ileriki yaşlar için hazırlamanız gerekiyor. O kadar haklısın ki direkt olarak öğreniriz. Direkt olarak böyle bir şey savunmam ama yine de sürekli olarak hayatınızda bir insanın olmasını istemeniz ve sürekli olarak hayatınızda bir insan olmadığı için ağlamanız kadar ezikçe bir şey yok. Gerçekten bir eziksiniz. Kendinizi hayatınızda bir insan olup olmamasına göre yorumluyorsanız ve kendi egonuzu buna göre tatmin ediyorsanız siz gerçekten eziksinizdir. Aa, sevgilim olmadığı için çok mutsuzum. Geri zekalı. Geri zekalı. Sen zaten böyle de sevgilin olduğunda da mutsuz olacaksın ki. Çünkü hayatında kayda değer hiçbir şey yok. Kendini geliştirdin mi? Paran var mı? Bir başarın var mı? Bir hobin var mı? Kendini iyi hissettiğin, kendini mutlu hissettiğin, kendin başarabildiğin bir iş var mı? Bir şeyle uğraşıyor musun? Ya da ne bileyim sana sen nasıl bir insansın diye sorduğumuz zaman işte ben şunu yapmaktan bunu yapmaktan hoşlanırım ya da bir date'e çıktığım zaman Kızı bence buraya götürmeliyiz diye bir fikri bile olmayan bir insanın "Aa ben hiç date'e çıkamıyorum" diye zırlaması kadar saçma bir şey yok. Sen zaten ilk başta date'e nereye çıkacağını bile bilmiyorsun ki. Tabii ki çıkamazsın. Yani karşında hayatında bir insan olduğu zaman ona nasıl davranacağını bile bilmiyorsun. Önce kendinizi geliştirmeye odaklanın. O insan bir gün yine gidecek ama siz baş başa kalacaksınız kendinizle. İnternette her şey yapabilirsin diyen o psikolog. Hayır abi, her şey yapamazsın. İnsansın. Her şeyi tabii ki yapamazsın ama bir şeyler yapman gerekiyor. Her şey yapabilirsin demiyorum ben sana. Ya her şey yapman gerekiyor da demiyorum. Bir şeyler yapman gerekiyor. Bu kıza erkeği fark etmez. Hayatı bomboş geçen bir kızla da date'e çıkmak isteyen bir erkek varsa o da geri zekalıdır. Niye bunları söylüyorsun ki? Çok üzüldüm şu anda. Üzülmen gerekiyormuş demek ki ama. Ben sürekli olarak sana egonu tatmin edecek şekilde aa ama üzülme sen işte şey gibi çok kilolu bir arkadaşına sürekli olarak üzülmesin diye ama sen kilolu da güzelsin. Hayır abi, kilolu da güzel değilsin ya da hayır sen hayatı boş geçen bir insan olarak bir şey başaramayacaksın. Yani ben sana sırf egonu tatmin etmek için şu anda güzel cümleler söylesem kaç yazar? Sen yarın beni hatırlamayacaksın. Belki ben yayın açmayacağım. Belki beni unutacaksın. Belki benim başıma bir şey gelecek. Ama sen hala ezik bir insan olarak yaşamaya devam edeceksin. O yüzden benim sana şu anda senin sadece o ezik egonu tatmin edecek şeyler söylemem hiçbir şey yaramaz. Sadece kendi egonuzu tatmin etmek için kendinizi acındırmaktan da vazgeçin biraz. Aa ben çok mutsuzum. Aa ben çok şöyleyim. Aa ben çok bilmem neyim. İşte hiç param yok. Paran olması için ne yapıyorsun peki? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Hayır, çok sinirliyim bu konularda. Ne yapıyorsun ya? Param yok, çok mutsuzum. Param yok, çok mutsuzum. Tamam bak, paran yok, çok mutsuzsun. Bu olabilir. Hepimizin hayatında yaşanabilecek bir şey. Benim gerçekten çok kötü dönemlerim de oldu ya. İğrenç dönemlerim de oldu. Markete gittiğimde sırf kardeşimin canı çikolata çekmesin diye kardeşimi oyaladığım günler de oldu yani. Sırf o çikolataya paramız yetmeyecek diye. Gidip de kardeşim oraya bakmasın diye ona saçma sapan şeyler söylediğim günler de oldu. Canım bir şey çektiğinde çekmesin diye erken uyumaya çalıştığım günler oldu. Sırf acıkmayayım diye erken uyumaya çalıştığım günler de oldu. Her insan hayatında böyle dönemler yaşayabilir. Çünkü insanız amına koyayım. Yani en yükseği gördüğümüz gibi en aşağıyı görmemiz de çok normal şeyler. Ama sen bunu düzeltmek için ne yapıyorsun? Hani sürekli olarak o günlerden geçiyorsan sende bir sorun vardır. Hastaysak bir şey yapasımız gelmiyorsa. Bak şunu söylüyorum. Hastalık vesaire bunlar tabii ki çok hasta olduğun için kilolu falan olabilirsin. Ya da hastaysan bir şey yapasın gelmiyorsa nasıl bir şey ya? Mental olarak sorun çekip de yine bir şeyler yapmaya çalışan çok fazla insan var. Depresyon vesaire bunlar elinde olmadan başına gelen şeyler. Mesela insanların depresyonda olması ya da depresif olmasını bu yüzden ya uf niye mutsuzsun ki falan diyemezsin. Çünkü o insan eğer kronik depresyon rahatsızlığına sahipse o insan zaten kronik olarak depresyona girecek yani ve bunu ilaç kullanmaktan başka yapabileceğin hiçbir şey yok zaten. Ama Gidip de o zaman tedavi olacak, ilaç alacak. Eğer bu durum onun yaşam koşullarını, o insanın yaşam koşullarını etkiliyorsa, bunun için bir şey yapmıyorsa o insanın sorunu. Ama ben bunda yine mesela şarkı yapıyorsundur, tamam mı? Ya da bir resim çiziyorsundur. Sanatçılarda çok fazla olan bir şey bu. Resim çiziyorsundur ve o resmin karşılığını göremiyorsundur.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Çünkü sürekli olarak güzel resimler çizsen bile insanlar senin o sanatını görmüyordur.
Allah Allah.
Ama bunun için denerken bir yandan param yok diye ağlayamazsın. Gidip de başka bir işte çalışabilirsin mesela yan olarak. Bu ülkede herkes niye depresyonda? Müsait bir ülke aslında depresyona girmek için. Ama çalışan için de güzel bir ülke bir yandan. Ek iş yani. Evet, ek iş yani. Hani ben şundan bahsediyorum. Her insandan bahsetmiyorum üzgünlük konusunda. Tabii ki üzgün olabilirsiniz. Üzgün olabileceğiniz çok fazla şey var arkadaşlar hayatımızda. Ama benim bahsettiğim kitle bir konuda takılı kalan kitle. Çok mutsuzum çünkü param yok diyen bir adam ne yapıyor para kazanmak için? Mesela sen çok mutsuzsun çünkü paran yok. Çalışıyor musun peki? Ya da paran olması için ne yapıyorsun? Bu üzgünlüğünü gidermek için ne yapıyorsun? Bugün psikoloji hocası kendi ağzıyla dedi, içmeyin kardeşim, erkek adamın içebileceği şey değil diyordu. Şaka maka gerçekten ilacı son çare olarak alın canlar. Evet, bence de bu arada ilaç kullanman gereken durum olabilir ama son çare olarak falan görün bence bunu ya. İlaç kullanmak çok havalı ya da psikolojik bir hastalığınız olması havalı bir durum değil arkadaşlar. Bazı kitleler hala bunu çok ilaç kullandığı zaman hala kendisini havalı sanan insanlar var ya. Hala diyorlar ki işte of ya kanka ben antidepresan kullanıyorum. Ya, aferin, iyi bok yiyorsun. Geri zekalı yani. Antidepresan kullanacak kadar ezik bir psikolojiye sahipmişsin demek ki yani. Ne diyeyim ben sana? Evet ya, astımı havalı sanan insanlar var. Gerçekten hastalığı, ilaç kullanmayı, Xanax vesaire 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 ilaç ismi vermemeye çalışıyorum ama mesela dikkat dağınıklığı ilacı var, tamam mı? Benim aşırı yüksek derecede dikkat dağınıklığım var. Çok çok yüksek derecede hem de. Dikkat dağınıklığı için kırmızı reçeteyle ilaçlar veriliyor çok yüksek seviyelerde. Ve bu ilaçları el altından satmaya çalışanlar, el altından almaya çalışan insanlar var. Sırf havalı olduğunu düşündükleri için bu ilaçları insanlar, tıp okuyan insanlar bile sınav zamanları bir iki tane kullanıyorlar. Hani bunu gündelik olarak kullanmam gereken bir ilaç. Dikkat dağınıklığım çok yüksek olduğu için. Ama o ilaca bağımlı olma eğiliminden dolayı ben ilacı kullanmıyorum mesela. Çünkü o ilacı kullanmak benim psikolojimi daha da çökertecek. Çünkü ben o ilaç olmadan daha da kötü olacağım bu sefer. O psikolojiye gireceğim ve ilaca bağımlı bir hale geleceğim amına koyayım. Bu alkol bağımlılığından ya da herhangi farklı zararlı bir madde bağımlılığından hiçbir farkı yok benim gözümde. Kendi otokontrolünü sağlayamıyorsan neden yaşıyorsun ki? Kendi otokontrolünü eğer başka bir madde, uyarıcı bir madde, bir ilaç, bir alkol, herhangi başka bir şey sağlıyorsa hiçbir anlamı yok ki. Neden varsın? Neden yaşamaya devam ediyorsun bu şekilde?
Neden düzeltmek için bir şeyler yapmıyorsun? Kendisi kırmızı reçeteli ilaç kullanıyorum ve bu benim sicilime işledi ama bana ne, bu çok havalı. İşte aynen böyle düşünen insanlar var. Siz geleceğin annesi babası olacaksınız. Geleceğin annesi babası olacaksınız. Hiçbir zaman bu yaşlarınızda takılı kalmayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir zaman anneniz size yemeğinizi hazırlamayacak, yatağınızı hazırlamayacak. Ölene kadar babanız size para vermeyecek. Ölene kadar anneniz size yemek hazırlamayacak. Sizin kendiniz için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Belki yarın öbür gün annen baban bile sana siktir çekebilir ya da yarın öbür gün annen baban ölebilir. Yarın öbür gün sizin gitmeniz gerekebilir farklı bir yere. Psikolojini etkileyebilir ve aynı vitamin, protein de aynı. Bazı adamlar spora girince direkt protein falan hepsi alışkanlık yaratıyor ve insanı çökertiyor. Keşke daha da derinden anlayabilseler. O kadar haklısın ki spora gidip ilaç kullanmaya direkt olarak başlayan insanlar var. Bu spor için ne kadar emek gösterdin ki ilaç kullanıyorsun? Hani önce bir kendi doğal gücünle yapabileceğinin en üst seviyesine bir gel. Baktın yine olmuyor. Baktın başka bir şey gerekiyor. O zaman bir takviye al. Ama vücudunuzu zaten benim vücudum diye görmeyin. Bu vücut o kadar, vücudunuza o kadar fazla şey borçlusunuz ki aslında sizin hayatınız boyunca taşıyan ayaklarınız, bacaklarınız, sizin hep bir şeyler yapmanızı sağlayan kollarınız. Bunlara o kadar şey borçlusunuz ki. After spor proteinleri de var. TL'de direkt satılıyor ve sırf kas geliştirmek için. Bunların hiçbirisi sağlıklı şeyler değil. Yani spora gidiyorum, ilaç kullanıyorum, hemen büyüyorum, çok iyiyim. Aferin sana, 50 yaşına geldiğinde ve sikin kalkmadığında, 50 bin tane ilaç kullanmak zorunda kaldığında ya da kalbin sıkıştığında ya da kemiklerin ağrıdığında ya da karın sana sırf çocuğunuz olmadığı için boşanma davası açtığında da bu günler aklına gelir ve bu ilaçları düşünürsün artık. Bunu yapan kişi. Her kimse. Neyse yani kısacası söyleyeceğim şey şu ki sürekli olarak kendinizi dışarıdaki insanlara acındırmaktan vazgeçin ve kendiniz için bir şeyler yapın. Sürekli olarak insanlara aa ben çok mutsuzum deyip insanların size acımasını beklemek sizi sadece aciz bir insan yapacak. Sizin aciz bir insan olmanız da hiç kimsenin bir işine yaramayacak. Size üzüldüğünü sandığınız insanlar size asla kendiniz kadar üzülmeyecek. Senin için kimse ağlamayacak senin ağladığın kadar ya da senin için kimse üzülmeyecek senin üzüldüğün kadar. O yüzden insanlardan bir şeyler duymayı bırakın ve kendiniz için bir şeyler yapın. Tek çare para, para kazanın, gerisi yalan. Obez olsanız da sıkıntı yok. Ya bu düşünce de çok yanlış ki bu arada. Sen şu anda ne olarak bakıyorsun olaya biliyor musun? Tek sıkıntı para. Para kazanın, gerisi yalan. Obez olsanız da fark etmez. Yani bir kızı etkilemek için söylüyorsun. Sen yaptığın her şeyi başka bir cinsi ya da başka bir insanı etkilemek için yapıyorsan yine eziksin. İsterse milyonların olsun. Sen bu işe sırf birisini etkileyeceğim diye bakıyorsan zaten yine eziksindir. Sen mutlu olacak mısın paran olunca, obez olduğunda? Mutlu olacak mısın? Hiç düşünmüyorum ben mutlu olacağını. Para her şeyin çözümü de değildir bu arada gerçekten. Çok fazla paranızın olduğunu ama çevrenizde sizi dinleyen, sizi seven, size ilgi gösteren ya da size merhamet gösteren, şefkat gösteren kimsenin olmadığı bir senaryoda mutlu olacak mısınız? Yok ya, param olsun tek olayım. Yani tek olayım param olsunsa yalnız öleceksiniz ki o zaman.
Tek olayım param olsun. Çevremde beni seven kimse olmasın. Bana değer gösteren kimse olmasın. Şu an sahip olduğun her şeyi kendin mi kazandın? Annenden aldın o zaman. Annemden hayatım boyunca hiç para almadım. Laz ya, evet kendim kazandım. Niye? Bir erkek yapınca kendi yapmıştır ama bir kız yapınca şey mi oluyor? Sen baba parası olmadan ne yaptın ki şu zamana kadar? Sen annenden para almadan şu zamana kadar ne yaptın ki? Annem hayatımda hiç yatağımı toplamadı ya da annem hayatımda hiç bana aa kızım gel sana yemek yaptım demedi mesela. Ne alaka? Kendim yatağımı topladım mesela. Hani kız olduğum için onun mu yapması gerekiyor? Bilgisayarı da kendin almış olamazsın. Kendim aldım kanka. Banlamayın ya. Bir dakika, çok merak ettim. Düşüncesinin neden böyle olduğunu. Sırf kız olduğum için mi böyle gerçekten? Gender problem. Hayır, ben çok merak ediyorum. Hani kız karşında bir kız olması sırf kız olmanla alakası yok. Neyle alakası var o zaman, çok merak ettim. Para her şeyin çözümü değil diyorsanız Allah yardımcınız olsun. Para her şeyin çözümü değil ama birçok şeyin çözümüdür bence. Ama her şeyin çözümü değildir. Mesela öldüğünde tabutunu taşıyacak 4 tane insan bulamıyorsan tabii ki parayla bulursun. 4 tane insan, hepsine ver 50 bin lira, ölmüşsün zaten, taşır. Bal gibi de taşırlar. Çok güzel de taşırlar. Bir çizik bile gelmeden taşırlar. Ama o insanların senin öldüğün için üzülmeyecekler yani, anladın mı? Benim bahsettiğim olay bu birazcık daha. Kolay bir şey demedim ki zaten Laz ya. Olay kolay olması değil. Yapman. Zor zaten. Zaten zor. Sen çok eğlenceli, keyifli sohbet ediyorsun. Hiç kötü şeyler anlatmıyorsun diye muhteşem hayat yaşadığını, direkt buradan başladığını falan düşünüyorlar herhalde. İlla kendini acındırman lazım bu topluma. Evet evet ya. Evet gerçekten. Ama yani çok da umurumda değil işte maalesef. Çünkü ben kamerayı açıp da ağlayacak ya da işte ben arkadaşlar bunları şunları yaşadım çok mutsuzum diyebilecek psikolojide bir insan değilim. Bizim evde ağlamak yasaktı falan, hani öyle büyütüldüm ben. O yüzden ağlamak ya da bir şeyler için zırlamak bana aşırı derecede büyük bir eziklik gibi geliyor. Bir şeyler için üzülüyorsan o şeyi çözmek için uğraşacaksın. Bu kadar basit. Bir şey için üzülüyorsan o şeyi daha iyi hale sokmak için uğraşacaksın. Bu kadar basit yani. Hayat bir savaştır aslında. Hayatta savaşman gerekiyor. Savaşmazsan da ezilmeye mahkumsundur. İnsanlar seni çiğner ve geçer. Bu kadar basit. Yatağını toplaman da ne kadar büyük bir başarı tartışılır tabii. O sadece bir örnekti canım. Alakası bile yok. 14 yaşından beri yayın mı yapıyorsun? Hayatını nereden kazanıyorsun? Yo hayır, 14 yaşından beri yayın yapmıyorum ama sana bu hayat hikayemi anlatmak zorunda olduğumu da düşünmüyorum. Ya giden metronun arkasından bakarsın ya da metronun içinden geliştirici olarak gideceksin. Evet evet. Cidden öyle. Yani ya hayatta bir şeyler için savaşacaksınız ya da ezileceksiniz. Çok basit. 10 yaşından beri çalışan çocuklar da var arkadaşlar. Niye bu kadar büyüttünüz ki bir şeyi? Ben 14 yaşından beri harçlık almam ama çok güzel bir hayat yaşıyorum demedim ki. Yo, yemek yemediğim çok fazla gün oldu mesela. Alakası bile yok yani. Her şey para değil ama çok şey para. Hayatınızdaki her şeyin %100'ü para değil ama çok şeyi paradır. Tabii ki hastalandığınızda devlet hastanesine gittiğinizdeki ilgiyle özel hastaneye gittiğinizdeki ilgi aynı mı? Tabii ki değil. Ya da devlet psikoloğuna gittiğinizde özel psikoloğa gittiğinizde aynı mı? Tabii ki değil. Ya da bir esnaf lokantasına gittiğinizdeki yemek ve size sunum, yani çoğu esnaf lokantasında size gelip de Tepsiyi getirmiyorlar bile.
Ryan Mo. Üçüncü bir yayınlar. Parsel Help ve daha Eski
Sen gidiyorsun, tepsini alıyorsun, tepsini götürüyorsun. Neden? Çünkü aldığı para belli adamın. Ya da senin gidip de CZN Burak dedik az önce mesela. CZN Burak'a gittiğindeki sunum ve sizle olan alaka, ilgi aynı mı? Tabii ki değil. Tabii ki hayattaki çok fazla şey para. Ama her şey para değil. Her şey para değil. Sen hastalandığın zaman senin başında sırf birazcık daha iyi misin diye bakacak bir insanı tutmak yine parayla yapılır ama o insanın duygularını sen parayla değiştiremezsin. İçinden gelmesi vardır bir şeyin, bir de bir şeyin parayla yaptırılması vardır. Ben gidip para verip tabii ki hastalandığımda bana bakacak bir insan bulabilirim. Hatta bir insan bulmayı geçtim. İstediğiniz kriterde bir insan bulabilirsiniz. Mesela sarışın seviyorsan sarışın bir kız istiyorsun. Sarışın olsun, mavi gözlü olsun, kızın boyu 1.75 olsun, manken gibi kız istiyorsundur. Öyle bir kızı parayla tutabilirsin kendi başında durması için ama o kızın içinden gelmiyor. Para çok şeydir ama her şey değildir demek istiyor. Zaten bunu söylüyorum kaç saattir. Hayatı tanıyorum. Lazia aşırı fokuslandım. Lazia bence sen hayatı falan tanımıyorsun ya. Bence sen hayatı kendi sandığın gibi sanıyorsun sadece. Herkesin hayatı senin sandığın gibi olamaz ki ama. Çok saçma. Ya ben senin sandığın gibi bir hayat yaşamak çok isterdim inan ki. Umarım farklı bir evrende senin sandığın gibi bir hayat yaşıyorumdur. Ailemin şımarık çocuğuyumdur ve bir şeyleri kendi yaptığımı sanan bir geri zekalıyımdır. Umarım yani gerçekten umarım. Şu an bile umarım ben şizofrenimdir ve böyle düşünen bir insanımdır. Umarım senin düşündüğün gibidir biliyor musun? İşte o zaman çok mutlu olurdum ya. İşte o zaman gerçekten istediğim şeyleri yaşayan bir insan olabilirdim.